Ha limon.
Limon bağırdım ya sana limon diye.
Ya ne bileyim ya.
Mesela Kıyma.
Kıyma ay.
Kıymayı da ama şey bağırdım hem de sana ama.
Limon, kıyma ve limon olmazsa olmaz.
Sana kıymayı bağırdım ama.
Kaymağınız var mı?
Ay bir de kaymak.
Kaymak da mı yok?
Evet kaymak çok önemli değil ama limonla şey önemli, kıyma. Zahide Hanım.
<laughs>
Ama cezayı bana çektirmeyin, ona yaptırın.
Niye?
Ama ben kafamda hiç taşıyamam.
Ya ben yapamam ki.
Ya o diyor ki şimdi senin kafan açık ya diyor, daha iyi diyor şey yaparsın diyor.
<laughs>
Ben mi taşıyacağım şimdi ama?
Bilmiyorum, siz kendi aranızda karar vereceksiniz.
Hayır o yapacak, o yapsın.
Ya hayatım
ben hiç yapamam, burada titrerim vallahi. Zaten şurada bir adım gitsem ikinci adımda düşer kafamdan.
İyi tamam ben yaparım o zaman.
Markete gittiğimde eksik malzeme aldım ama bunda eşimin de kabahati vardı tabii ki. Biraz daha seslenip yüksek sesle bağırsaydı duyabilirdim. Bence sesini çok yükseltmeyip bana da hatırlatma yapmadığı için onun da çok büyük hatası var.
Ve buyurun başlayalım.
Yavaş.
Bravo, bravo, bravo.
Yavaş, sakin.
Ay, hemen, hemen, hemen.
O kadar gittik gittik durduk. Nazara geldik.
Vallahi Allah'ım.
O ben dedim size ya. Yapamaz bu adam dedim.
Ya yapar ya, yapar. Sakin, sakin.
Yavaş lütfen.
Sakin.
Son 1 dakika.
Yavaş.
Sakin. Sakin.
Kayar o Hasan abi. Hoppa kayıyor.
Ve bir.
Oo kaydırmadı.
Ve bir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sakin.
Yavaş.
Kayar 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 kayar. Bak kayıyor. Ha. Anca götür götür biraz daha kaysın cepten.
Allah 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 Allah.
Beni dinlemesene sen.
Gel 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 hemen gel.
Çok kafanı geriye atıyorsun.
Ne yapayım?
Dedim sana yeşili vereyim. Efe diyor ki yeşil kaymıyor.
Sen bir tane de yeşil al.
Düşer o, düşer düşer.
Hadi güzel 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 güzel.
Saçlara doğru,
Son 30 saniye.
2. Ve yavaş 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 yavaş. Biraz öne doğru eğsen kafanı, öne doğru. Ha. Hadi abi hadi. Bravo bravo bravo.
Hadi lütfen.
3. Kız ben senden çok tezahürat yapıyorum ha. Güzel bir şey söylesene adama.
10,
Aşkım çabuk ol aşkım.
8, 7, 6,
Ay, gel gel gel.
4,
Ya.
2, 1, 0.
Saç muhalefetinden oluyor bunlar aslında. Biraz ama aynı şartlar Murat abi için de geçerliydi.
Aynen.
O yüzden bir şey diyemiyorum.
Ama Murat abi de düşürmüştü.
O da düşürdü. Canım herkes düşürüyor. Biz de yapsak biz de düşürürüz. Ne yapacağız?
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
Ne yapacağız?
Size bırakıyorum.
Zahide Hanım bence hak ettiler çünkü en geniş dönen oydu.
Evet yok Murat Bey de çok geniş döndü.
En geniş Murat'tı vallahi.
Evet o da çok geniş döndü. Allah için.
E hadi o zaman Birgül. Hadi al gel hemen. Tamam mı? 15 saniyen var.
Şey, hemen yanında.
Ne alacaktın? Portakal?
Yok.
Yok, ay, limon kıyma.
Limon. Kıyma bir de şey kaymak.
Emin misin?
Kaymak.
Kaymak.
Kaymak, kıyma, armut.
Limon. Hayır.
Elma.
Hayır, limon.
Elma mı armut mu?
Hayır, elma armut yok. Kıyma limon. Kıyma limon. Sadece kıyma limon.
Yerim ben seni.
Hayır, kıyma limon kaymak.
Ha, kaymak.
Kaymak, kıyma, limon.
Evet.
Kaymak, kıyma, limon. Önce limonu al.
Kıymayı al.
Önce limonu al, sonra buzdolabına git. Tamam mı? Tamam, neyse puanı ben halledeceğim artık. Ne yapayım? Hazır mısın?
Evet.
O zaman 3, 2, 1 fırla. Fırla.
Dolaptan al hemen kıymayı. Kıymayı al, limon al.
Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Kıymayı al, kıymayı.
Aldım. Vallahi aldım.
1, 0.
Ne alacaktım? Ay.
Kaymağı boş ver, tamam kaymağı boş ver.
Tamam ya, önemli değil artık o.
Ha, aldım diye nasıl seviniyor ama.
Tamam.
Ama tabii burada tam elmaları tamamlayamadığınız için biraz puandan tabii bir şeyler yapacağız.
Tamam.
Hadi gelin bakalım. Hadi gelin. Şimdi her şey tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam.